Harika Mutfağın organik bahçesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle reyhan şerbeti yapacağız. Bahçeden reyhanlarımı topluyorum. Toplamış olduğum reyhanlarımı yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tenceremi alıyorum. Yaklaşık bir bağ kadar reyhan topladım. Bundan bir litre reyhan şerbeti çıkartacağız. dört yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. dört adet limon tuzu ilave ediyorum. Üzerine altı su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Şerbetimi karıştırıyorum şekerin erimesi için. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ilıdıktan sonra süzüp servis ediyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sağlıcakla kalın.